Selam dostlar. Bugün sizlere AliExpress'ten aldığım e, eldiven ve e, gidon uzatıcıyı tanıtacağım. Bunların fiyatı yaklaşık sekiz dolardı ikisi. Şöyle görebilirsiniz, üzerine yazmış satıcı bisiklet eldiveni ve bisiklet gidonu diye. Aşağıdan linkleri koyacağım. E, takip satıcı takipli gönderiyor. Özellikle eldiveni. E, diğer şeyi tek aldığınızda takipli gönderir mi bilmiyorum ama eldiveni tek olarak bile takipli gönderebileceğini söylemişti bana konuştuğumuzda. O yüzden yedi dolarlık bir eldiveni takipli almanız ve Hollanda postasıyla almanız çok iyi. Çünkü yaklaşık neredeyse bir sekiz dokuz günde Türkiye'ye girdi bu ürün. Sonrasında P T T'de olduğu için bir on on beş günü buldu. Şöyle direkt çıkartayım içinden. Evet, şunu bir kenara atalım. Öncelikle bu daha önceki videomda gördüğünüz telefon tutucuyu e, gidonun ortasına takmama yarayacak bir uzatıcı. Bu parça alüminyum parça ve bu özellikle buraya bir parça koymuşlar ve iki e, boyut gidona da, iki kalınlıktaki gidona da uyuyor. O yüzden sıkıntı yok. Şu parça plastik. Yani normal bir plastik. Hafif, çok ağır değil. Bir tane de alyan koymuşlar. Sağ olsunlar. Onları şöyle kenara ayıralım. Asıl mesele eldivenler. Bu eldivenler internette benim çok hoşuma gitti. Takanlar olmuş. Benim böyle iskelet kafalı bir buff'ım da var. Onunla birlikte uyacağını düşünüyorum. Hatta bir tane de iskeletli böyle e, form alırsam tam olur ama o işe girmeyeceğim. Sadece eldiven ve buff yeter diye düşünüyorum. Eldivenlerin ilk hissiyatı gayet iyi. Bu arada ben bunu e, gidip P T T'den aldığım için haliyle içinde doğru ürün olup olmadığını e, açıp baktım fakat incelemedim. İnceleme şansım olmadı. İlk defa inceliyorum. Ortasında bir zımbırtı var. Bunu kesmemiz lazım sanırım. Direkt ben onu kopartacağım.
İçinde kaldı. Evet. Robesbon diye bir marka. Birçok eldiveni var bunların içinde. Böyle bir marka. Large beden. Bakalım elime tam olacak mı? Şöyle gördüğünüz gibi içeri, içerisi jel yazıyor ama jel ya da sünger, yani iş görür. Kalite olarak gayet iyi. Hatta şurası biraz yumuşak bir maddeden. Kalite hissiyatı gayet iyi. Şu kısım kabartmalı sadece. Bunlar hafif kabartmalı. Şu kısım. Yani ne olur? İleride bunlar atabilir. Şuralar gördüğünüz gibi elimize bir giyelim. Oh. Tam oldu yani. Tam benim elim için yapılmış. Gördüğünüz gibi en ufak bir boşluk dahi yok parmaklarımda. Şunda biraz var. Şunda bayağı bir var. Ancak en önemlisi benim için orta parmak. Orta parmakta gayet iyi. Tabi baş parmak da. Ama bu benim elimden kaynaklı biraz. Elim küçük olduğu için. Medium alsaydım bu sefer orta parmak e, sıkıntı olacaktı. Çünkü tam geliyor. Dediğim gibi şu kısımlara bir çizik atmışlar ve parmağınızın hareketini kesinlikle engellemiyor. Elinizi gayet rahat hareket ettirebiliyorsunuz. Bence gayet iyi. Bunu da takalım. Bunda bir sıkıntı var mı? Bunu da görelim. Daha önce kullandığım e, iki tane eldiven kullandım zaten daha önce. Bir tanesi Sedona'nındu. Dandik bir şeydi. Bir tane de gene Çin'den Çin'den bir tane almıştım. Yarım parmak. İçlerinde en rahatı bu diyebilirim. Elime en iyi oturanı. Şu kısımları en rahat. Yani kumaşı falan da rahat. Sadece tek problem olarak şunu söyleyebilirim. Şu parmak. Gördüğünüz gibi baş parmak sırıtıyor. Yani bunu bilerek mi uzun yaptılar bu kadar bilmiyorum. Diğer parmaklarda o kadar sıkıntı yok fakat baş parmak çok uzun. Şöyle bakınca bile belli oluyor. Cırtları falan gayet iyi yapmışlar.
Bence gayet alınabilir. Hem de çok şık duruyor. Yani normal bir eldivenden daha şık durduğunu söyleyebilirim. Bu arada bugün şoka girdim. Şok markete girdim. Orada Star Wars rafını gördüm. Ee, baktım işe yarayacak bir şey var mı diye. Çünkü bizim burada çok öyle Star Wars hayranı olmadığı için ürünlerin çoğu duruyordu. Poster olsun, e, polarlar vardı sanırım. Bardak vardı. Benim de kupa hastalığım olduğu için bir tane şöyle kupa aldım hemen. Gayet güzel. on lira gibi fiyatı vardı. Lisanslı bu arada ürün. Yani öyle göstermek istedim. Eğer ilgilenenler varsa şoka bakabilir. Varsa tabii, kaldıysa. Bu da bardak altlığı. Evet, böyle.